Isparta'ya bir hafta içerisinde üç şehit ateşi düştü. otuz üç yaşındaki piyade uzman çavuş Onur Çapan da Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde silah kazası sonucu şehit oldu. Piyade uzman çavuş Onur Çapan'ın cenazesi Gaziantep'te düzenlenen törenin ardından saat on ikide askeri uçakla Süleyman Demirel Havalimanı'na getirildi. Burada düzenlenen karşılama törenine annesi Döndü Çapan, kız kardeşi Hacer Filiz, Isparta Valisi Aydın Baruş, Kara Havacılık Okul Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli, Eğirdir Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanı Tuğgeneral Ahmet Aşık, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, askeri ve mülki erkanla daire müdürleri ve vatandaşlar katıldı. Uçaktan indirilen şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu tören mangası tarafından Isparta Belediyesi'ne ait cenaze nakil aracına alındı. Helallik istendi ve ardından dua edildi.
Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ım bu cemaat hakkını helal etti ya Rabbi. Sen de ondan razı ol Allah'ım.
Şey, bir sandalye alabilir miyiz ya? Bir tane de, bir açabilir miyiz yolu?
Burada sağlık ekipleri tarafından sedye ile taşınan şehidin annesi Döndü Çapan ve kız kardeşi Hacer Filiz gözyaşlarına boğuldu. Şehidin kız kardeşi Hacer Filiz, "Kardeşimin yanına koysalar olmaz mı? Sessizce otururum gerçekten" diyerek ağladı. Süleyman Demirel Havalimanı'ndaki karşılama töreninin ardından şehidin naaşı daha sonra Isparta Şehir Hastanesi morguna götürüldü.